Hoş geldin.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Şimdi oyunumuza hazır mısın?
Masayım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Şimdi gel bakalım.
Ne?
Say bakalım burada kaç tane yeşil top var? Nereye gidiyorsun? Oyuncak mı topladın? Aferin. Say bakalım. Kaç tane yeşil top var?
Bir, iki, üç, dört.
Dört. Kaç tane sarı top var?
Bir, iki, üç, dört.
Evet. Bunlar oyun hamuru biliyor musun?
No.
Oyun hamuru. Bunlar ne?
Olmuyor.
Evet. Al bakalım bir tane yeşil. Aç bakalım içinde ne çıkacak. Merak ediyor musun?
Bir, iki,
Ne çıktı içinde?
üç, dört.
Hangi renk top çıktı?
Dört,
Hangi renk?
dört. Biraz.
Beyaz. Göster hadi bize. Topu al şimdi. Evet. Oh. Göster topu. Göster topu bana. Hangi renk?
Biraz.
Bırak bakalım onu oraya. Evet. Şimdi diğerini aç bakalım. Hı. Şunları şöyle alalım. Bunu al bakalım. Bundan hangi renk çıkacak? Al bakalım eline.
Maçı.
Hı?
Maçı gidiyorum.
Hangi renk çıktı?
Turuncu.
Turuncu mu?
Turuncu.
Bence iyi bakmalısın. Göster. Hangi renk?
Turuncu.
Bakayım. Sarı mı anneciğim o?
Sarı.
Evet. Limon sarısı gibi değil mi birazcık?
Sarı.
Hadi bunu da koy diğer, diğerinin yanına. Evet. Şimdi sıra üçüncü yeşilde. Bakalım onun içinden ne çıkacak?
Merak ediyorum.
Merak ediyor musun?
Merak ediyorum.
Aç hadi bakalım. <gasps> Hangi renk çıktı?
Mavi.
Evet. Göster bakalım maviyi de. Şöyle yardım ister misin birazcık? Evet. Göster.
Onu da koy. Aferin. Bakalım dördüncü hamurumuzun içinden ne çıkacak? Evet, yeşil al anneciğim önce. Hı, aç bakalım içinden ne çıkacak. Oo!
Ben kırmızı.
Evet, kırmızı. Göstermek ister misin? Evet, onu da bırakalım. Hı. Yeşiller bitti mi? Yeşil hamurlarımız.
Hı?
Şimdi sarılara geçelim hadi. Hı. Hangi renk çıktı? Yardım edeyim mi sana?
Hı?
Oh, her yerine sarılmış. Oh. <laughs> Hangi renk anneciğim o?
Pink.
Pink mi? İyi bak.
Pink.
Purple.
Purple.
Yani mor.
Mor.
Evet, moru da bırak bakalım. Şimdi ikinci sarı hamuru al. Evet. Merak ediyor musun bunu da?
Gidiyorum.
Bakalım ne çıkacak. Hangi renk çıktı? Hangi renk top çıktı? <laughs> Söyler misin? Ona da yardım etmemi ister misin? Bu sarı hamurlar birazcık yapış yapışmış anneciğim. Al. Hangi renk? Göster bakalım.
Green.
Green. Yani yeşil.
Yeşil.
Evet. Al bakalım. Üçüncü sarı hamurumuzun içine acaba hangi renk var? Sence hangi renk var?
Turuncu.
Turuncu mu?
Turuncu.
Aa evet, turuncuymuş.
Turuncu.
Tebrik ederim. Orange.
Orange.
Onu da koy bakalım. Hı. Şimdi son hamurda sıra. Evet, aç bakalım. Hangi renk?
Hangi renk anneciğim o?
Pink.
Evet, aferin Tuğkan Deniz. Pink yani pembe.
Pembe.
Hı, buna da yardım etmemi ister misin? Şimdi say bakalım kaç tane topum var.
Bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, sekiz, dokuz.
<laughs> Öpücük gönder bana. Aferin sana.